Gidelim, anneyi bulalım birlikte. İzin alalım ondan. Sonra İstanbul'a dönelim, değil mi kızım? Koklayayım doya doya seni. Bu gece birlikte uyuyalım. Canım.
Sizi çok özledim Leyla Hanım. Benim şimdi görmeye başladıklarımı siz yıllar önce zaten görmüştünüz. Kime arkanızı döndüğünüzü çok iyi biliyordunuz. Keşke şimdi bu aklımla yanımda olabilseydiniz. Yine bir kavşakta duruyorum. Daha önce sizin de durduğunuz kavşaktayım. Nereye gitmek istediğimi biliyorum. Ama artık yürüyüp gitmek sadece benim elimde değil.
Burada olacağını tahmin ettim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Annem.
Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de öyle. Baba mı geldi kızım? Aferin babaya.
İşlerini nasıl bıraktın da geldin buraya?
Dizi bitti. Yani bu sezon bitti. Ama ben ayrıldım. Önümüzdeki sene devam etmek istemiyorum.
Herkese geçmiş olsun o zaman.
Niye öyle söylüyorsun? Son derece başarılıydım. Bir yeteneğimi daha keşfettim.
Bunun üstüne gidersin artık. Belki okula falan da yazılırsın.
Neden olmasın? Senin işlerin nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Kayıtlara bir süre ara verdim. Tekrar döneceğim Londra'ya.
Güzel.
Çok az vaktim var. Onun için Melek'le geçirmek istiyorum. Onu çok özledim.
Haklısın.
İzin verirsen birkaç gün benimle kalsın.
Hafta sonu Nimet'in düğünü var. Nedim olacaktı benim kızım.
Hiç anlamayacağı bir gürültünün içinde olacağına benim yanımda olsun.
Tabii tabii, nasıl istersen. Melek?
Hayatım benim be.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk fıstık. Bir an önce seni rahat rahat öpebileceğim bir yere gidelim çabuk.
Faytonlar şu tarafta. Evde kalmayalım istiyorum. Evde kötü anılar var. Düğüne kadar yukarıdaki otelde yer ayırttım ikimize.
Harika.
<laughs> Ay çok kalabalık ya. Makbule?
Merhaba.
Merhaba. Neyin var senin?
Hiç canım sıkkın. Kaçtım Lamia'ya geldim.
Biz de yukarı çıkıyoruz. Hadi bizimle gel.
Rahatsız etmeyeyim.
Aa, delinin zoruna bak. Aa, hadi gel.
Merhaba.
Aa, geldiler bile.
Aa.
Hoş geldin Kenan.
Merhaba. Hoş bulduk.
C deyip kaçacak ama yazık ki.
Aa, olmaz. Enise limonata getir hadi. Lamia da çok sever değil mi?
Hiç zahmet etmeyin ne olur.
Gideceğim ben de şimdi.
Üzmeyin beni. Otur lütfen Kenan. Darılırım bak. Hadi oturun. Geliyor şimdi limonatalar. Hı?
Ay abla senin yerine oturdum. Bunlar senin.
Dayımlardan haber var mı?
Hayır yok.
Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım? Yapayalnızım, sığındım limandı bu aşk. Ne olur kalbine bir bak, ah ben oradayım.
Buyurun efendim.
Macide, Saip ben.
Aa, buyurun Sayıp Paşa.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim ama kimselere söylemek yok, tamam mı?
Ne oldu?
Telaş etme, kötü bir şey söylemeyeceğim.
Buyurun dinliyorum.
Hafta sonu eve dönüyoruz.
Aa!
Şşt, yavaş. Kimse duymayacak dedim. İlyas'a bile söylemeyeceksin. Dinle beni, dinle. Evet, evet, çok iyi durumu, yürümeye başladı.
Ne diyorsunuz? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Bir tek sana söylüyorum döndüğümüzü, bak ona göre. Hafta sonu geliyoruz işte. Hazırlığını yapmaya başla çaktırmadan.
Siz hiç merak etmeyin. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hadi kapatıyorum. Söyleme kimseye bak. Görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşça kalın. Güle güle. Öpün benim için.
Hı hı hı.
Ay çok şükür güzel Allah'ım.
Hı.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sana şükürler olsun.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Niye dua ediyorsun?
Hiç. İçimden geldi.
Allah Allah.